Ee, şöyle buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun şöyle. Buyurun.
Yok, sağ olun.
Nasıl? Anlamadım.
Şeker kullanmıyorum.
Çay şekersiz içiliyor mu ya?
İçilir canım. Niye içilmesin?
Fena mı biraz?
Koyuymuş biraz. Ben bu kadar koyu içemiyorum da.
Şeker iyidir. Koyuluğunu alır. Rahmetli nenem derdi ki eğer acı varsa çayı şekerli iç oğlum derdi. Ya zaten kadın yüz iki yaşına kadar yaşadı, bir bildiği vardır diye düşünüyorum ben de. Ya hatta biz dedik bu bizi de gömer falan ama sonrasında cavlağı çekti tabii.
Ne çıktı?
Öldü.
Al.
Hakkın rahmetine kavuştu kendisi.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Buyurun.
Ee, alayım peki.
Şö şöyle, şöyle vereyim. Ha, ta tamam.
Sağ olun.
Yine mi olmadı?
İçerim bir şekilde.
Ben alayım onu.
Hiç gerek yok. İçerim Hayri Bey, sağ olun.
Nalan Hanım lütfen en azından yani alayım onu ben.
Hakikaten gerek yok. İçerim ben bunu bu şekilde.
Gerçekten ben onu alsam daha iyi olacak. Size böyle bir açık çay getireyim. Keyifle içersiniz. Hemen geldim. Dayı iki tane versene. Açık olsun bir tanesi. Helal et, iki buçuk ver. Sağ olasın. Şekerimizi de ver baba. Şöyle ver. Şöyle buyurun.
Tamam, çok sağ olun.
Afiyet olsun. Rahat rahat için ben buradayım. Ne zaman derseniz gidelim derseniz gideriz. Nalan Hanım.
Nalan Hanım. Vallahi bravo Hayri Bey. Yalan üstüne yalan. Bitmedi yani yalanlarınız. Ama insanlara ailevi bir meselem var diyeceğinize, Billur Hanım'la baş başa kalacağınızı söyleseydiniz ben zaten anlardım.
Nalan Hanım. Nalan Hanım.
Gelmeyin peşimden, gidin.
Tamam. Yani gerçekten ailevi bir durum vardı. Billur Hanım da bana yardımcı oldu. Durum bu.
Ya madem ailevi bir durumunuz var ki bunu biliyoruz. Yani Rafet Bey'den yardım isteyin, benden yardım isteyin, size yardım teklif ettim. Ama belli ki Billur size daha yakın olduğu için onu tercih etmişsiniz.
Öyle bir şey değil ya. Ben siz üzülmeyin istedim. Onun için size sö-
Ya ben neyine üzüleyim? Benim üzülecek bir durumum yok ki. Allah Allah. Yalan üstüne yalan, sürekli bir yalan söylüyorsunuz.
Ben yalan söylemiyorum. Size yalan söylemiyorum.
Yalan söylüyorsunuz. Beni bırakıp gitmeyeceğinizi söylediniz, ne oldu? Bir gecede köye gittiniz, gittiniz.
Gitmedim.
Gittiniz, kendi rızanızla mı döndünüz sanki? Yo, ben aradım sizi. Hatta aramakla kalmayıp yalvardım resmen dönün diye. Salak kafam, niye yalvardıysam.
Nalan Hanım, benim ailesel bir problemim vardı diyorum.
Belli, çok ailesel, çok önemli bir şeyiniz varmış, mevzunuz varmış ki böyle şeyle, billurla böyle gün boyu her yerde oradan oraya gezebiliyorsunuz.
Siz nereden biliyorsunuz benim Billur Hanım'la oradan oraya gezdiğimi? Siz beni takip mi ediyorsunuz bize?
Ne takip edeceğim ya ben sizi? Allah Allah. Bakın siz ne yapın biliyor musunuz en iyisi? Sizin bu köye dönme projeniz bence çok yerinde bir karar. Bence hemen dönün. Billur'u da sakın unutmayın çünkü belli ki...
Nalan Hanım, benden ne istiyorsunuz? Benden ne istiyorsunuz? Niye şımarıklık yapıyorsunuz ya?
Ben şımarıklık falan yapmıyorum.
Şımarıklık yapıyorsunuz. Yaptığınız şeyin ismi şımarıklık. Gitme dediniz, gitmedim. Buraya geldim. Benim Billur Hanım'la ne işim olabilir ya? Benim bir problemim vardı. Allah razı olsun ki o da benim problemimi çözdü. Yani ne olabilir başka? Ben size benim ömrüm olmuşsunuz, hayatım olmuşsunuz diyorum. Siz bana neler söylüyorsunuz? Zaten işinize geleni duyuyorsunuz, işinize gelmeyeni duymuyorsunuz.
Ayıp ediyorsunuz.
Ayıp etmiyorum ben. İşinize geleni duyuyorsunuz, işinize gelmeyeni duymuyorsunuz. Yalan mı? Yani gel Hayri geliyorum, git Hayri gidiyorum. E, mutlu olduğunuz zaman Hayri gel yanımda dur. Ha, mutsuz olduğunuz zaman öteliyorsunuz beni, git Hayri diyorsunuz. Tamam pardon da ben de Allah'ın kuluyum yani. Benim de dayanacak bir yere kadar sabrım var yani. Acayip acayip tripler, bir anda pat telefona yüzüme kapatmalar falan. Bence siz ne yapın biliyor musunuz? Bence siz ilk başta bir karar verin. İyi veya kötü bir karar verin. Yani bu olay resmen çocuk oyuncağına döndü ya. Ben söylediğim her şeyin arkasındayım da siz neyden korkuyorsunuz? Bir, ilk başta siz de kendinize bir net olun. Size son defa soruyorum. Ben sizin için kimim? Neyim? Sizin sadece şoförünüz müyüm yani? O zaman bana deyin ki Hayri Bey siz benim sadece şoförümsünüz diyebiliyor musunuz?
Siz sıkılmadınız mı ya ben kimim, oy muyum, bu muyum demekten? Siz bir sınır koyun artık yani siz.
Ben sınırlarımı çok iyi biliyorum efendim. Siz sınırınızı iyi bildiğinizi düşünüyor musunuz?
Ben de gayet biliyorum efendim.
O zaman efendim şöyle bir soru sorayım size. Siz e, bütün çalıştırdığınız personellerin de ne yaptığını, nerede gezdiğini, kimle görüştüğünü soruyor musunuz? Mesela Tako'ya soruyor musun? Tako bu hafta sonu nereye gittin, kimle oturdun, onunla bununla restorana gitmişsin gibi şeyler söylüyor musunuz Tako'ya?
Konuyu saptırmayın.
Ben saptırmıyorum açık.
Bakın siz benim şoförümsünüz.
Hı hı.
Şoförüm olarak da kalacaksınız.
Tamam peki, hay hay. Eğer siz böyle mutlu olacaksanız tabii.
Diğer çalışanlar bana nasıl davranıyorsa bundan sonra öyle davranacaksınız. Sınırınızda geçmeyeceksiniz. Sınırınızda geçerseniz eğer
Ne olur? İşten mi kovarsınız beni?
kötü olur, çok kötü olur. Sınırınızı geçmeyin.
Tamam. Eğer siz bu şekilde mutlu olacaksanız tabii buyurun.
Ben zaten mutluyum. Benim mutluluğumla mutsuzluğumla sizin nasıl bir alakanız olabilir acaba? Allah Allah, kendinizi o kadar da önemsemeyin ya. İyi bir haber aldın galiba.
Ha evet evet şey bu şirketteki kilit sistemleriyle alakalı bir satın almalar onaylandı da.
Hmm, çok sevindim, iyi. Çok güzel.
Nalan ne oldu sana ya böyle?
Ne olmuş? Ay aşk olsun Sedat. Yani biz zaten sürekli böyle değil miyiz canım?
Ya ne bileyim kafana taş düşmüş gibi. Bugün böyle bir değişiksin.
Moloz düştü diyelim ya. Benim kafama moloz düştü. Tam olarak bu, evet.
Neyse iyi olmuş böyle.
Hayri Bey biraz yavaş sürer misiniz arabayı?
Şirketten haber mi bekliyorsun yine?
Ha yok ya. Öylesine baktım öyle. Sen Hayri'ye bak ya. Vallahi iki dakikada manitayı kaptı ha.
Hmm.
Ya annenden haber var mı? Mesaj attı mı sana? Dönüş yaptı mı?
Sedat'cığım mesaj atsa haberin olurdu herhalde. Deminden beri yanındayım. Al hatta sen konuş. E sor bakalım anneciğim de ne zaman geleceksin de.
Gerek yok ya.
Ya al.
Arama.
Alo.
Alo. Ee, Feride Hanım, benim Sedat.
Oo, damat bey söyle.
Ee, biz merak ettik sizi de ondan aradık.
İyiyiz iyiyiz. İşimizi yaptık dönüyoruz. Konağa geliyoruz. Hazırlan, sıra sana da geliyor. Merak etme, az kaldı.
Ee, çok sağ olun. Nalan da çok sevinecek.
Tamam kapat hadi. Saçma sapan konuşup durma. Kapat.
Ne yaptın şimdi? Oldu mu ya?
E oldu, çok güzel oldu. Ne yapıyormuş, dönüyorlar mıymış, ne dedi?
Geliyorlar.
İyi biz de kalkalım mı o zaman?
Daha yeni geldik ya.
E, evet de madem annem geliyormuş, annemle konuşacağım bir şeyler var. Gideyim konuşayım. Hadi.
İyi tamam. Hadi. Vallahi bu yürüyüş hayra yaradı ya. Kızın numarasını kaptı.
Hı, tebrik et istersen.
Çarşıya gelirseniz bir ziyaretinizi bekliyoruz.
Ederim tabii ya. Kaşla göz arasında işini halletti adam. Helal olsun.
Hayri Bey, sohbetinizi bölmüyorsak gidelim mi?
Buyurun. Tabii efendim, kusura bakmayın. Dediğim gibi haberleşiriz, ona göre beni ararsınız. Bunu da artık kuşlara falan atarsınız.
Tamam, süper olur. Görüşürüz.
Hayri.
Buyurun Sedat Bey.
Vallahi helal olsun ha.
Araba kullanırken telefonunuzla ilgilenmezseniz sevinirim Hayri Bey.
Özür dilerim, özür dilerim. Hemen bırakıyorum. Bir önemli bir şey vardı da hemen onu.
Hayır, çok önemliyse sonra da halledebilirsiniz. Hatta şöyle yapalım isterseniz, ben geçeyim, ben kullanayım. Siz de önemli işlerinizi halledin.
Estağfurullah, hem, hemen hallettim. Pardon.
Ya rahat bırak adamı ya. Belli ki o sahildeki kızla yazışıyor. Belki de aşık oldu. Ha Hayri, ilk görüşte aşk mı? Ne dersin? <laughs>
Yani ne olduğu çok da önemli değil canım. Yani neticede can taşıyor. Hayatımızı riske atmanın da bir manası yok.
Evet efendim, haklısınız.
Kesin o köpekli kadınla buluşmaya gitti. Da yani olur mu canım? Mesai saatlerinde ne münasebet yani. Yok artık. Ha, utanmamış kalkmış bir de o kadını buraya mı getirmiş? Ay olur mu canım öyle şey yani, saçmalık. Bak bak nasıl gülüyorlar bir de. O kadar komik olan şey ne acaba?
Tabii canım, yani karşı tarafa göre burası biraz daha karışık ama orası da güzel. İnsanlar denize falan giriyorlar. Keyifli.
Tabii tabii çok sakin, doğası falan çok güzel.
Ee, şey, aracı getirmemi ister misiniz Nalan Hanım?
İstemem, yürüyeceğim.
Peki.
Canım.
Çok sevdi sizi.
Öyle mi? Hı. Köpekler riskli hayvandır. Kim seveceğini iyi bilir. Hadi geç bakalım içeri. Geç tatlım benim.
Ee, Nalan Hanım, bir şeye ihtiyacınız var mı?
Siz bir iki dakika gelir misiniz şöyle?
Tabii.
Hadi canım sen de içeri gir bakalım.
Jason.
Hemen geliyorum.
Jason.
Buyurun efendim.
Gerçekten Hayri Bey yani pes diyorum. Başka da hiçbir şey söylemiyorum size.
Ne yaptım ki ben?
Ne yaptım ki mi? Ya sevgilinizin Allah aşkına burada ne işi var yani? Ya yeni tanıştığınız biri neticede. Hırlı mıdır, hırsız mıdır? Dingo'nun ahırı mı canım burası? Öyle alıp getiriyorsunuz buraya. Hayır yani bir de kaç yaşında insansınız öyle liseli aşıklar gibi. Komik oluyor çünkü o yüzden söylüyorum.
Haklısınız efendim, düşünemedim.
Şey, e, Nalan Hanım izniniz olursa bir şey sormak istiyorum ama müsaitseniz tabii. Bu durum sizi neden ilgilendiriyor? Bir ikincisi mesela e, Tako'ya soruyor musunuz? Tako sevgilinle nereye gidiyorsun, nerede buluşuyorsun gibi gibi.
Hayır sormuyorum. Neden sormuyorum biliyor musunuz? Çünkü Tako böyle bir şey yapmaz. Tako şunu hayatta yapmaz. O haddini bilir. Siz de Allah aşkına kendinize bir çeki düzen verin.
Baş üstüne efendim.
Pişt, git. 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 Ah, gelme. Gir içeri. Gelme, ne yapıyorsun? İçeri git. İçeri git. İçeri git. İçeri git. Ne yapıyorsun? Çabuk. Git buradan. Git. Git. İçeri.
Nalan Hanım?
<clears throat>
Nalan Hanım bir şeye mi ihtiyacınız var?
Hayır, ne ihtiyacım olacak? Hava biraz serinmiş, üşüdüm, bir hırka almaya döndüm. Baktım köpeğiniz etraflarda geziyor yani, bir şey olacak diye korktum.
Ben onun adına özür dilerim sizden. Yani hava da aslında o kadar şey değil de size bir üşüme gelmiş bence.
Olmuştur, belki öyle bir şey olmuştur. Doğru söylüyorsunuz.
Belki de.
Gerçekten her şeye bir cevabınız var. Her köpeğinize de sahip çıkın çünkü araba çarpacak.
Tamam, aman Allah korusun.
Allah Allah. Köpeği olan da köpeğine sahip çıkacak ya, bu kadar yani. Basit. Allah Allah. Hayri Bey mi?
Hı. Kız adam bizi o kadar buraya getirdi. Şimdi orada bak köşede, kenarda köşede kalmış. Çağır gelsin, ayıp.
Hmm. Hayri Bey.
Buyurun efendim.
Ee, böyle gelmek istemez misiniz? Yemeği birlikte yiyelim.
Ben hiç rahatsızlık vermeyeyim efendim. Sizlere afiyet olsun. Buyurun rahat rahat yiyin siz.
Aa, olmaz öyle ama aşk olsun lütfen. Gelin böyle.
Peki madem şey yapayım. Şöyle.
Şş, Hayri.
Efendim?
Bir salata mı yapsam be? Ha?
Yapayım. Şey ben bir salata yapayım.
Ya kardeşim diye demiyorum. Bir salata yapar.
Tamam lan ama.
Bir salata yapar.
Çağır.
Salata yani tabii baba.
Geçen onu yaptığım menemenden anlamıştık zaten.
Afiyet olsun efendim. Biber at, soğan falan at, acı biber.
Tamam atıyorum dur.
Böyle.
Heh, şöyle ya. Bir anın tadını çıkaralım değil mi? Dış etkenlerden şöyle evde bizi bekleyenlerden bir uzaklaşalım. Ne diyorsun? Ya, çok güzel.
Dört yüz.
Hı, keyfini çıkar. Hayri Bey, yalnız kebabın yanına yetişsin şu salata.
Hemen efendim, hemen. Hemen geliyor salata jet hızıyla. Şöyle salata geldi biraz.
Hmm.
Kararınca yaptım. Az az tatlı tatlı.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ay harika olmuş.
Evet, kebaplar da geldi. Şöyle.
Hayalimdeki öğle yemeği, yemin ediyorum.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Kardeşim.
Eyvallah.
Şu soğanı da ortaya koyayım.
Şöyle gel. Heh.
Eyvallah. Nalan Hanım, müzik açayım mı? Dinler miyiz?
Ay çok güzel olur.
Geçen arabada çalmıştım, beğenmiştiniz. İsterseniz yine
Doğru evet. Ee, siz arabada dinletmiştiniz bana, hatırladım. Güzel de sevmiştim o zaman. Olur.
Olur.
Olur, güzel olur.
e, çal o zaman. Yani.
Tabii.
Ama istemezseniz başka bir şey de.
Yok yok yok. Bence gayet iyi.
Tamamdır.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
O Hayri Bey. Vallahi sizinkisi kebap dürümse biz ne yiyoruz burada? Orada efsane bir şey oluyor.
İsterseniz yapabilirim size de.
Ay vallahi çok isteriz. Değil mi Nalan? İsteriz.
Hı, ben böyle iyiyim. Zaten çok aç değilim bugün.
Ay bakmayın siz ona. Yapın yapın yer.
Şey, e, pişmiş soğan.
Ha yok, benimkine soğan koymayın lütfen.
Ama lezzeti onunla birlikte çıkar yani.
Ya eminim de şimdi bu saatte yani soğan yiyip kokmayalım.
Kokmaz. Ya pişmiş soğan kokmaz, garantisi benim. Ama bir yiyin. Beğenmezseniz bir daha yaparım. Bir deneyin isterseniz.
Tamam, tamam peki olur.
Şey, acı biber.
Hı, onu yiyemem işte. Midem bayağı hassas.
Tamam da teklif var, ısrar yok.
Yemesin şimdi hamile ya bir şey bir şey olur.
Şöyle buyurun, ben alayım onu. Siz bunu böyle buyurun.
Elinize sağlık, sağ olun.
Afiyet olsun.
Hadi ye bakalım.
Hı.
Bayıldı bence.
Çok güzel. <clears throat> Gerçekten muhteşem olmuş.
Efendim o Hayri Ersoy usulü bütün streslerden, dertlerden, tasalardan uzaklaştıran kendim yarattığım bir durum o. Ee, zaman zaman neşe de veriyor kendisi. Dediğim gibi soğan ve kimyon da vazgeçilmez iki parçası.
Vallahi ben onaylıyorum. Sende dert tasa kalmadı. Sıra bende.
Size de yapayım ister misiniz?
İsterim, isterim.
O zaman benim bir dürüm daha yemem lazım. Yani benim sıkıntılara bir dürüm az, değil mi?
Ay Nalan.
Siz acı biber?
Hı, ben isterim, severim acı.
Tamamdır. Siz de şöyle buyurun.
Ay harika.
Afiyet olsun.
E hadi ye bakalım biliyorum.
Ay hadi bakalım.
Sen acıyı çok seversin çünkü bilirim ben.
Hmm, çok güzel.
Afiyet olsun.
<clears throat>
Yandın.
Hmm. Ya su alabilir miyim ben?
Su değil, şey, e, cacık yiyin, o kesecektir.
Hadi. O gerçek.
Hı hı.
Ay Hayri Bey. Ne koydunuz içine, köz mü attınız? Ay. Ay. Aa, yoğurt iyi geldi ha.
Yani tam sıfırlamaz ama keser.
Oh. Ee, fena değil. Evet. Ay. Çok güzel ama.
Siz bence bize birer tane daha yapın.
Ta tabii tabii.
İki iki.
İki, iki tane tabii ki, tabii ki.
İki iki. Şey ben içindeki acıyı çıkarsam.
Siz nasıl isterseniz buyurun.
Yemin ediyorum kulağımdan çıktı acı.
Kolay gelsin. Ee, şey, Rafet Bey yerinde mi?
Rafet Bey şu an şirket dışında.
Ha. Peki ne zaman gelir, bir malumatınız var mı?
Maalesef bir bilgim yok.
Yok, tamam. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Aa, Hayri Bey günaydın.
Günaydın Billur Hanım.
E, gitmemişsiniz.
Ee, şartlar değişti. Gitmedim, kaldım. Gidecektim, tam gidemedim.
Ha, Nalan böyle çok kararlı falan diyordu.
Ee, öyleydi işte, sonrasında durumu yeniden değerlendirdim. Birkaç gelişme oldu. Öyle olunca da kaldım.
Vallahi ne değiştiyse güzel olmuş. İyi ki kalmışsınız.
Sağ olun, eksik olmayın.
Sizin gibi iyi insanları bulmak zor.
Allah razı olsun, eksik olmayın, sağ olun.
Şey Nalan ailevi bir mesele dedi ama çözebildiniz mi?
Yani Billur Hanım, ne yalan söyleyeyim, çözemedim. O yüzden zaten geldim. Rafet Bey'le görüşecektim. Böyle hastane bakmak falan lazım. Ama o da yerinde yokmuş, bekliyorum.
Ya Hayri Bey özel değilse eğer benim ailemin yarısı doktor, hani belki ben yardımcı olabilirim anlatırsanız.
Eksik olmayın, sağ olun. Da yani daha kimseye bir şey de söylemedim. Aramızda kalırsa.
Aa, tabii tabii lütfen.
Benim bir akrabamın oğlu var. Ee, çocukta zeka geriliği olduğundan falan şüpheleniyorlar. Böyle özel eğitim, e, tedavi falan lazımmış. Ben de dedim hani İstanbul'a getirelim. Burada bütün imkanlar var.
Mental retardasyon. Benim teyzemin uzmanlık alanı.
Evet.
E, kaç yaşından çocuk?
Altı.
Ay Hayri Bey belki ben size yardımcı olabilirim ya. Rafet Bey bile gerek kalmaz. Şimdi teyzemi bir arayalım. Bakalım ne diyecek.
Vallahi Billur Hanım, Allah razı olsun da şey yapmasaydınız hani müsait midir?
Yok yok hiç müsaittir. Beni de çok sever zaten. Çocuğa yardımcı olacağız ya, olur mu öyle şey?
Tamam inşallah.
Ha e, tamam tamam teyzeciğim. Ee, şey bir kırk beş dakika sonra falan ee, sendeyim.
Olur, olur, olur.
Tamam oldu harika. Hadi öptüm görüşürüz. Hayri Bey bugün bizi araya sıkıştıracak harika. Vallahi yani çok iyi denk geldi.
Allah razı olsun vallahi yani Hızır gibi yetiştiniz. Nasıl teşekkür etsem azdır, İnşallah çok güzel olur.
Ne demek ya? Şimdi gittiğimizde siz ona bir durumu anlatırsınız.
Tamam.
Ee, bir önden fikri olur, bize yardımcı olur. Ondan sonra da duruma bakarız. Burada çözeriz.
İnşallah, inşallah, inşallah vallahi.
Allah razı olsun. Ne... Teşekkür ederim.
Ay ne demek Hayri Bey? Ee, Hayri Bey benim bir yarım saat kadar işim var. Onu bir toparlayayım ondan sonra burada buluşalım.
Tamam. Tamam. Ee, şey yanlış anlamazsanız sizden bir ricam var. Yani bu konudan ne Nalan Hanım'ın ne de Koroğlu ailesinden kimse duymazsa hani şimdi insanların boş yere canını sıkmak istemem.
Tabii tabii ne demek. Ee, şimdi ben yarım saate ineyim aşağıya hem benim arabayla gidelim olur mu?
Nasıl derseniz. Sağ olun. Vallahi teşekkür ederim.
Ne demek Hayri Bey?
Ne bu böyle, ben her arkamı döndüğümde bunlar böyle buluşuyor mu acaba bir yerlerde?
Alo. Ha, ne yaptınız? Nasılsınız? İyi, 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 iyi. Onlar da iyi. İyi şükür. Ne diyeceğim sana, müjdemi isterim. Şimdi şirkete geldim de patronla konuşmaya, oradan böyle bir kanal yakaladık. Tanıdık doktor falan. Ha, Allah'ın izniyle vallahi halledeceğiz bu işi. Ha. Ha tamam. Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet. Nalan Hanım, bir şey mi istemiştiniz?
Yo, bir şeye ihtiyacım yok.
Toplantıda falan bir şey mi oldu? Canınız mı sıkıldı?
S- size ne ya bundan? Allah Allah. Ne abuk sabuk sorular. E Billur ne istiyormuş? Böyle damı falan mı akmış? Böyle boya badana falan mı ihtiyacı varmış? Neymiş?
<laughs> Yok ya, şurada denk geldik, öyle bir selamlaştık. Öyle muhabbet ettik biraz.
Hmm, ne güzel.
Sağ olsun.
Ne bu yüzünüzdeki ifade? Böyle komik bir şey varmış gibi. Komik mi hali?
Yo, kusura bakmayın, estağfurullah. Ben size bir papatya çayı getireyim ister misiniz? Hem sakinlik verir size.
Ben gergin miyim? Allah Allah, ne alakası var? Niye papatya çayı getiresiniz? Sağ olun. İlla bir şey getirecekseniz su getirebilirsiniz.
Su.
Hı hı.
Buyurun, bu suyunuz, bu da çikolatanız.
Ben sizden çikolata istemedim ki. İstemediğim şeyleri getirmenize gerek yok. Çok sağ olun su için. Teşekkürler.
Peki. Şey, izniniz olursa eğer bir yarım saat sonra çıkmam gerekiyor da.
Niye?
Şu dediğim ailesel mevzuyla alakalı birkaç görüşme yapacağım da.
İyi. Çok uzamazsa sevinirim ama.
Nalan Hanım, noterler geldi efendim.
Ay, İnşallah gelmişlerdir. Bir aksilik çıkmaz değil mi?
Yok efendim, hatta rica edip biraz erken aldılar sizin işlemleri.
İyi tamam. Size kolay gelsin o zaman işlerinizin.
Sağ ol.
Nalan'dan izin alırken sorun çıkmadı değil mi?
Yo, zaten dedim ailesel bir mevzu yani e, yalan da söylemiş değilim.
Tabii canım doğru. E şöyle döneceğiz.
Heh.
Oh.
Arabayı ben kullanacağım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah Allah. Bunların hastanede ne işi var ya? Saçmalama Nalan. Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Eli boş falan geldik ama ayıp olmaz inşallah. Ha?
Olmaz olmaz.
Bu taraf.
Hı hı.
Ş- şey pardon. Telefonum çalıyor. Nalan Hanım arıyor.
İsterseniz burada olduğunuzu söylemeyin.
Efendim Nalan Hanım.
Hayri Bey, ne yaptınız? Çıkmışsınız galiba. Benim de son anda bir işim çıktı da. Ee, ama aklıma geldi, sizin o ailevi meseleniz vardı. Ee, onun için bir yere gitmeniz gerekiyordu. Ne yaptınız? Gidebildiniz mi?
Gittim efendim.
Öyle mi? Yalnız etrafınız çok kalabalık sanki. Bayağı gürültü var çünkü, bayağı ses var.
Ee, şey bir akrabam otogara gelmişti de memleketten. Ee, onun için gelmiştim. Belki de onun sesidir şeydir. Ondan şey yapmışsınızdır.
Hı. İyi. İyi peki, ben sizi tutmayayım o zaman. İyi günler.
Yo estağfurullah. Ama şey e, akşam... Alo. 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 Allah Allah ya. Ne oldu şimdi?
Hayri Bey bir sorun mu var?
Yo bir sorun yok.
Ee, teyzemi bekletmesek olur mu?
Tabii tabii çok özür dilerim kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Buyurun.
Yalancı.
Yani Billur Hanım Allah razı olsun. Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Teyzeniz bizle o kadar ilgilendi, şey yaptılar.
Ya ne demek? Bakın gitmediniz belki her şerde bir hayır vardır demişler.
Öyle öyle yani şimdi köydekileri arayıp bu durumdan bahsedince o kadar sevinecekler ki. Yani o kadar güzel bir şeye vesile oldunuz ki. Allah razı olsun sizden.
Ay ne güzel, ne mutlu bana. Nereye bırakayım sizi?
Ş- Şey yani tabii yanlış anlamazsanız ya müsaitseniz zamanınız varsa böyle bir teşekkür etme mahiyetinden diyorum bir yemek ısmarlayayım veya bir şey içmek isterseniz. Hani bir şeyler yapmak istiyorum teşekkür etmek amaçlı.
Bak bak muhabbetlere bak.
Vallahi geçen günkü kebapçı gibi güzel bir yere götürecekseniz olur.
Tabii tabii en güzeline gideriz. Ne demek efendim buyurun.